Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler. Gerçi Dark Souls'da değil, Sekiro'dayız. Souls-like severler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda Guardian Ape'i elemiştik. Şimdi son bir yeri daha ziyaret etmemiz lazım. Kuro'nun görevini tamamlayabilmek adına. Mibu Village isminde bir kasabaya gidiyor olacağız. Bir aksilik olmazsa şayet. Yine gördüğünüz gibi kış yavaş yavaş bitmek üzere. İlkbahar geliyor gibi bir durum var. Hop. Bir dakika, ona değil de. Çıt. Şuna gitmek istiyorum. Normalde başka ne derler? Bonfire'lar açmıştık. Çıt. Sadece belki ne bileyim hani arkadaşlar tam olarak nerede olduğumuzu anlayamazlar diye buradan gitmek istedim. Gideceğim Bonfire'a. Şurada bir tane manyakla kapışmıştık. Ona tekrar kapışmayacağım. Şuradan şunu aldım. Şurada Abandoned Dungeon Bonfire'ımız vardı. Hemen otursam zaten. Hop. Rest etmeniz lazım bu arada. Hani Dark Souls'dan farklı olarak oturmuş olmak şey için yeterli değil. Bu düşmanların hani size saldırmasını engellemek için yeterli değil. Dinlenmiş olmanız gerekiyor. Aklınızda olsun.
極よ。
Şunda bir şeye bakmak istiyorum. Beyefendi sizde Divine Confetti yok muydu ya? Tamam, şunu alayım bari. Bir tane.
死者。
Şimdi buradan biz aşağı inip daha öncesinde dümdüz ilerleyerek Senpou Temple'ın olduğu yere gitmiştik. Bu Buda benzeri veya işte Budist monkların olduğu bir mekana gitmiştik. Şurada bir yol vardı. Ben buradan gitmeyin demiştim. Şimdi buradan gidiyor olacağız. Şurayı okursanız işte biraz daha buradan ölmüş olan insanların kim olduklarına dair vesaire bilgiler ediniyor olacaksınız. Şimdi önemli olan şey şu. Şimdi aşağıda bir tane boss var. Yani mini boss var. Boss demeyeyim de mini boss var. Ako'nun Sugar'da yenilebilir aslında. Divine Confetti'den kaç tane var bende? Onu bir görmek istiyorum. 5 tane var. Çok güzel. 5 çok yeterli açıkçası. Şimdi bir yandan bunu keserken bir yandan anlatıyor olmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Etrafında bu şekilde bir mor havuz diyeyim veya mor alan olan herhangi bir düşman görürseniz bu düşmanları öldürmek için Divine Confetti'ye ihtiyacınız var. Bildiğim kadarıyla hepsinde bu şey var, yani o şekilde hatırlıyorum. Ben atladığım umarım biri yoktur. Divine Confetti aynı zamanda kılıcınızla saldırdığınızda vurduğunuz damage'ı da arttıran bir şey. Yani bir nevi Dark Souls'daki rezinler gibi düşünebilirsiniz. Ama bu bosslarda şart. Yani bu tip görünen şeylerde şart. Diğer türlü çok az vuruyorsunuz ya da hiç vuramıyorsunuz. Aklınızda olsun. Buraya daha önce gelmemiş olma sebebimiz de aslında hani Divine Confetti'miz vesaire azdı.
Şimdi burada şu alttaki şeye dikkat etmemiz lazım. Alttaki o mor var. Evet, dolarsa niye doldu bilmiyorum bu arada. Alttaki o yani etrafında normalde şey varsa o bar dolardı. Yerde hani mor bir alan olursa aslında doluyordu. Şimdi olmadığı halde doldu. Neyse, sıkıntı değil. O mor bar hani gördüğünüz üzere terör damage'ını, yani daha doğrusu terör debuff'ını vuran bir şey. Dolması durumunda bir kere ölüyorsunuz. Boss zaman zaman bu şekilde kayboluyor olacak. Kaybolduktan sonra bir bölgede belirir. Sola veya sağa kaçacak şekilde kendinizi ayarlayın. Hani onun damage'ı yememek için. Mesela şu an Divine Confetti'm gitti. Yani vurduğum damage vesaire çok yüksek oranda azalacağı için tekrar Divine Confetti kullanarak geliyorum buraya. Ha, az önce bu yerdeki buff'ı gösterememiş oyun bana herhalde. Bunlarda da yine aynı şekilde hani şöyle sol veya sağ yaparak kaçma imkanınız var. Bunları atarken mesela böyle bir tür araya ne derler? Sütun alıp kaçabilirsiniz. Temelde asıl saldırıları bunlardan oluşuyor. Yani havaya zıplayıp birkaç tane böyle terör topu çıkartıyor diyeyim. Bir yere ışınlanıp bu şekilde bir lazer gibi bir şey fırlatıyor. Şöylece havaya zıplatıp attığı varyasyon o. Neden acaba? Ha? Ha? Bir an vuramadım. Pıt, kendisini kestik ve Ceremonial Tanto'yu almış olduk. Yani bu bir item'dır. Bunu satan satıcılar da olacak. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yine damage'ınızı bufflayan bir item olması lazım. Ben neredeyse hiç kullanmadım. O yüzden detaylarına pek de hakim değilim. Sekiro ve Bloodborne'da böyle hani bilgilerime <laughs> yani bilmediğim veya ne bileyim çok da hakim olmadığım çeşitli itemlar var. Çünkü bu oyunlarda genellikle beğendiğim bir paterni kullanıp gittim. Yani Dark Souls'da olduğu gibi farklı build'lar vesaire denemedim diyebilirim. Şimdi burada bir oturalım. Divine Confetti'mizi vesaire kullandık. Şimdi şurada bir yol daha var. Şunu alayım. O yolda da böyle yüklü bir para alabiliyoruz. Yani buraya gelmenin bir alternatif yolunu göstermek için aslında burayı gösteriyorum. Yani diyelim ki bu düşmanla kapışırken zorlandınız. Belki New Game Plus'tasınız ve yeterli sayıda nedir adı? Yeterli sayıda şeyiniz yok. Siz söyleyin. Ulan bir cümleyi kurabilsem. Yeterli sayıda Divine Confetti'niz yok. Hah, Allah'ım kuramadım cümleyi. Şimdi şurada bir tane su olduğunu görün sadece. Hani buraya daha sonra tekrar geleceğiz ama buradan gelmenin bir yolu daha var. Tabii bu boss'a kapışmıyorsanız bir başka mini boss'a kapışarak gelmeniz gerekiyor. Şimdilik ben o item'ları almış olayım. Buradan bir başka yere atlıyor gidiyor olacağız çünkü. Şimdi şuradaki item'ları alalım. Bu video bitmeden o shortcut'ı göstermeyi planlıyorum. Bu arada aklınızda olsun. Hani kesinlikle orayı yapacağız. Ya da hatta oraya direkt gidebiliriz ya. Nasılsa burada bonfire açtık. Aşağıya atlamadan gitmek daha iyi olacaktır. Bu kısmı pek planlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Yani hangi tarafı önce yapacağımı planlamadım. O yüzden biraz böyle oldu. Affınıza sığınıyorum sevgili izleyiciler. Şimdi buradaki şeyi açtık. Hani burada aşağıdaki düşmana savaşmak istemiyorsak gelebileceğimiz alternatif yolu gösteriyor olayım. Siz de bu sırada gerekirse biraz o arkadaşa kapışın. Eliniz ısınsın. Hop. Oyun bu noktadan sonra yani Guardian Ape dahil, hani o maymun arkadaş dahil, yanlış yere gidiyorum şu an. Maymun arkadaş dahil zorlaşmaya başlıyor. Yani oyun olduğundan çok çok daha hardcore bir hal alıyor diyebilirim. Şimdi burada gitmediğimiz bir yer var. Ashina Reservoir denilen. Ashina Kalesi'ne ilk geldiğimizde ben bahsetmiştim. Burada gidilecek 3 farklı yer olduğundan. Birincisi o gittiğimiz yoldu. Aşağı inip oradan devam etmiştik. Oradaki o ikinci yol, yani şu an videonun başına gitmiş olduğumuz yolu gitmemiştik. Bir diğeri bu kaleye tırmanarak yukarı Genichiro Boss'la savaşmaktı. Bir diğeri de burası işte. Burası Ashina Reservoir'a gidiyor. Ashina Reservoir bizim oyuna başladığımız bölge. Tabii burası biraz daha değişmiş bir halde. Yani değişmişten kastım hani yapı olarak değil ama içerisindeki düşmanlar, düşmanların zorlukları vesaire şeklinde biraz güncellenmiş bir varyasyonla karşılaşacağız. Buraya gitmeden önce az önceki köprüde konuşmakta olan iki tane adamdan dinleyebildiğimiz olanını öldürmeye dikkat edin. Yani onu öldürünce bir tane anahtar aldık. O anahtarı burada kullanıyor olacağız. Oyunun hangi bir noktasında öldürdüğümüzün bir önemi yok ama hani en azından buraya gel, yani şu an bu videoyu izlerken bu noktada öldürdüğünüzden emin olun. Şimdi burada bir tane hop save noktamız var. Şimdi buradaki şeyi size bırakıyorum. Nasıl ilerleyeceğinizi.
この辺りに忍びが入り込んだと驚いたが。いや、それだけ一気だからこそ、こう。
Burada işte bir tane shinobi görüldü diyorlar kendi aralarında. İşte savaşın habercisidir bu filan diye kendi aralarında konuşuyorlar. Yani bir savaş başlamak üzere böyle bir, yani veya zaten Ashina'nın durumunun kötü olduğunu biliyoruz. Daha da kötüye gitmek üzere gibi düşünebilirsiniz. Hani bunların gözünde.
Burada o bahsedilen Shinobi'yle biz karşılaşıyor olacağız. Ama o Shinobi'ye gitmeden önce şuradan ilerliyor olacağız. Şimdi burada benim izlemekte olduğum bu yolu takip etmenizi öneririm. Diğer taraftan dümdüz ilerlemek yerine. Birincisi burada çan çalan bu abla var. Bu ablaya uğraşmak istemezsiniz. Birincisi bu. O arkadaş bir dursun. Burayı hatırlarsınız. Bu aşağıdan devam ederek gitmiştik Kuro'nun odasına doğru. Şimdi burada Gatehouse Key'i kullanma imkanımız oldu. İşte köprüdeki o arkadaşı öldürürseniz bunu alma imkanınız oluyor. Burada bir tane sandığımız var. Sandıktan özel bir tane prostetik lootluyor olacağız. Gyoubu's Broken Horn. Gyoubu hatırlarsanız at üstünde bir savaşmış olduğumuz bir tane şeydi. Bir tane boss'tu. Onun elindeki mızrağın ucunu aldık diyebilirim. Mızrak ve benzeri saldırılar için kullanabileceğiniz bir şey. Aklınızda olsun. Şimdi yine oyunun başında yapmış olduğumuz gibi şuradan ilerleyeceğim. Burada mümkün olduğunca benim yaptığım şekilde sinsi sinsi şu adamları öldürün. Yani bu adamları önce bir sinsice öldürün. Geriye kalanları gerekirse şeyle öldürüyor olacağız. Normal öldürüyor olacağız. Çünkü gördüğünüz üzere bir tane büyük silah kullanan ogrevari bir düşmanımız var. Ondan iki tane var. İkisiyle aynı anda savaşmak biraz zor oluyor, hatırlarsınız. Daha önce bir bölgeye denk gelmiştik. Onlardan ziyade hop şu kulenin orada bir tane mini boss var. Esasında o mini boss'u öldürmek için, daha rahat öldürebilmek için veya böylesi bir yol izliyoruz. Etrafta biraz böyle ağacın arkasında vesaire kalmış düşmanlar görebilirsiniz. Hepsini aradan çıkartıyor olacağız. Puppeteer Ninjutsu ile şey yapma imkanınız var. Aklınızda olsun. Hani belki bu düşmanlardan faydalanabilirsiniz. Özellikle elinde silah olan düşmanları kullanma imkanınız olabilir. Aklınızda bulunsun. Şimdi sürekli ona fokus oluyorsun da benim esas fokus olmak istediğim arkadaş şu. Bunlardan bir tanesini sinsi bir şekilde arkadan gelip öldürmekte fayda var. İkincisini normal saldırarak öldürebiliriz ya da işte bekleyip yukarı vesaire gitmesini. Of. Sonrasında arkasını döndüğünde öldürme imkanımız var. Ama her türlü zor olacaktır diye düşünüyorum yani. Evet, hop. Şimdi aklınızda şu olsun. Yani şu an benim gelmiş olduğum zamanda burada aslında güçlüyüz. Yani buradaki düşmanlara vurduğumuz damage yüksek. Neden? Çünkü buraya daha Genichiro boss'unu kesmeden önce de gelebiliyorduk. Yani burada hani Genichiro boss'unu kesmeden önce kendinizi bufflamak isterseniz öldürebileceğiniz iki tane düşman var.
Ama o zaman onları öldürmek biraz daha zor oluyor. Biraz daha meşakkatli oluyor. Ben o yüzden genellikle oyunun bu noktasında gelmeyi tercih ediyorum. Yani eğer ki işte yeni birine anlatıyorsam veya yayınlarda falan oynarken hani biraz daha bilgilendirme amaçlı oynuyorsam vesaire. Bu şekilde bir zamanlama tercih ediyorum. Şimdi burada kendimizi bufflayabileceğimiz iki tane karakter var dedim. Bir tanesi şimdi kapışacak olduğumuz mızraklı arkadaş. Hop. Burada yine bir Hero'nun, Hero diyorum, Kuro'nun anısını görüyoruz. Burada bu sefer bir şey yoktu değil mi? Aynen. Okey. Şimdi burada benim geldiğim yoldan gelirseniz bu arkadaş dışarı çıkmış olacak. Dışarı çıktığında arkasına yaklaşıp bir tane canını bedavaya alabiliyoruz. 7 mızraktan bir tanesi bu. Şimdi burada önemli olan bu arkadaşı Mikiri kullanarak kesiyor olacağız. Özellikle Mikiri yani. Hani Mikiri dışında, yani Mikiri değil de hani dodge'layamayacağımız saldırılar da mevcut. Şu mesela biraz sıkıntılı bir saldırı. Oo. Hop, güzel. Bu arada Mikiri yaptığınız zaman şeye izin vermez. Hani Mikiri yaptın tamam gel bana saldır falan şeklinde bir hamlesi yok yani. Hop. Tekrar olmak istiyorum. Burada kullanabileceğimiz bir diğer prosthetic tool'u şu arkadaş. Aa, Mikiri'ye bastım ama olmadı herhalde. Okey. Hani biraz canını azaltmak istiyorsanız birkaç kez şey yapabilirsiniz. Prostetik kullanıp prostetikle saldırabilirsiniz. Hadi canım. Öldük mü? Öldük. Aa, dodge'layamadım. Sıkıntı değil. Belki de bir yerde iyi oldu. Çünkü mesela diyelim ki benim yaşadığım bu durumu yaşadınız. Ne yapacaksınız? Tekrar sıfırdan mı işte her tarafı temizleyeceksiniz? Hayır. Her zaman için ikinci bir alternatif opsiyonumuz vesairemiz var. Şimdi şu arkadaşları öldürelim yine de. Yani bunlar yine aradan çıksınlar. Bloklamaya çalıştım ama pek de izin vermedi. Neyse, köpeklerde şunu kullanmaya çok alışmışım. O yüzden her türlü <laughs> onu kullanarak saldırmaya çalışıyorum. Şimdi ikinci alternatif yolumuz şu. Bu biraz daha hani nasıl diyeyim uğraştırıyor diyebilirim. Şöyle ki şuraya atlıyorsunuz. Ama bu şekilde değil. Hani ölmemeye dikkat edin.
Hop. Heh. Buradan buraya, buradan buraya şey fırlatıp, nedir adı? Halat fırlatıp hemen az önce ölmüş olduğumuz noktaya geri dönebiliyoruz. Hani böyle bir opsiyonumuz var. Madem geri döndük, bir tane Ako'nun Sugar'ını basayım. Biraz daha damage'ım fazla olsun. Yine buraya geldiğimiz için kendisi biraz daha öne gidiyor. Şeye dikkat edin. Şu meşale diyeyim. Hani meşaleye dikkat edin. Meşaleye çarparsanız, hani şöyle yaparsanız. Şu an yapamadım da. Hop. Şunu bir vurayım ben sana. Hadi canım. Dodge'ladım ama ya. Bence. Arkadan adamın gelmiş olması çok kötü oldu. Kaçamıyorum şu an. Ölmeyeyim bir daha ya. Heh. Teşekkürler. Şunu bir öldürelim. O etrafında çevirirken bu arada evet, şu Mortal Blade'le vurmak çok iyi olabilir. Aklınızda olsun. Yüksek oran damage vuracaktır. Ayarlayamadım zamanlamayı. Evet, okey. Şöyle düzgün bir tane şey tanısa çok güzel olacak da. Heh, oldu. Yani yere prostetik atıp, yani prostetikten kastım işte bu elimde kullanmakta olduğum bu Firecracker'dan atıp sonrasında Mortal Blade'e vurmak belki bu arkadaşta oldukça işe yarayabilir diye düşünüyorum. Mızrağın etrafında çevirdikten sonra böyle ağır bir saldırısı var ya, onu yaparken mızrağını çevirdiği sırada damage yemiyorsunuz. Hani o sırada saldırmaya çalışabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi buraya geri geldik. Tamam. Şimdi burası sağ taraftan devam etmiştik. Şuradan oyunun başında gitmiş olduğumuz yere gidebiliyoruz. Oraya bir de gitmeden önce şuradan ilerlemek istersek hop. Buradan da gitme imkanımız var. Hop. Yani normalde buralara oyunun başında gelemiyorduk ama mesela şu an hani oradaki item'ı lootlayabiliriz. İşte bu köprünün bu tarafına geçebiliyoruz. Şu kapıdan şu an ilerleyemeyiz. O aklınızda olsun. Kapıdan ilerleme gibi imkanımız yok. Hop. Şu arkadaşı bir öldürelim. Şuradan gideceğiz. Pıt. Bunu bir aradan çıkartalım.
Güzel. Paramızı aldık. Burada bizim için başka bir şey yok diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamadığımı düşünüyorum. Aynen. Burayı açmaya çalışırsak kilitli olduğunu öğreneceğiz. Yani onu da bir göstermiş olalım. Şunu bir lootla. Hop. Buradan buraya gittik. Aa, buradan karşıya atlıyorduk. <laughs> Karşıya atlayamıyorduk. Biraz galiba gerisinde kaldım şeyin. Nedir adı? Bölgenin. Gerçi şöyle yapabiliriz. Evet. Yani bu da bir opsiyon. Sonuçta şart değil. İllaki halatla karşı atlamamız. Güzel. Tekrar Bonfire'ın olduğu yere geldim. Şimdi tekrar buradan bir önceki sefer gitmiş olduğum yerden gideceğim. Bu sefer oyunun hakikaten en başında başladığımız yere ilerliyor olacağım. Yani şurası. Hatırlarsanız burada bir tane kuyudan çıkarak ilerlemiştik. Şimdi burada bir arkadaş var. Kendisiyle konuşursanız bir konuşalım. Kendisi bir shinobi. Kendisi aynı zamanda buradan bir ses geldiğini duyuyor. Yani bir ses duyuyor burada. İşte bir kadın sesini duyuyor. Sen de duyuyorsun değil mi falan diye bize bir işte bizimle konuşmaya falan çalışıyor. Bu karakterin durumunu bu bölümde değil ama bir sonraki bölümde öğreniyor olacağız. Bu bölümü bitirmeden önce şu arkadaşları aradan çıkarmak istiyorum. Buradaki bir ikinci düşman bu. Genichiro boss'una gelmeden önce hani bir önceki mızraklıyı ve bu arkadaşı aradan çıkartabilirsiniz. Size kalmış. Şuradan bir tane daha Ako'nun Sugar'ını basalım. Bunun kesmenin, yani cheese'lemenin en kolay yolu şu. Buradan kafasına doğru atlıyor olmak. Atlarken aşağı düşmek üzereyken bir tane canını alabiliyorsun. Burada şu an beklediği yer bu arada bizim oyuna başladığımızda ilk hani ayağa kalktığımız yer diyebilirim. Pıt. Kendisi buraya bizi öldürmek için gönderilmiş bir paralı asker diyelim. Yani bir düşman. Eğer ki kuyuya şuradan gelseydiniz, yani normalde bu adamın bakmakta olduğu, kendisini gösterebiliyor muyum? Evet. Şu arkadaşın bakmakta olduğu yerden normal aşağı inip normalde oyunun başına ilerlemiş olduğumuz noktadan ilerleseydiniz, şuradan geldiğiniz anda sizi fark eder. Yani arkası dönük dahi olsa sizi fark eder. Sizi fark ettiği için o bir tane canını bedavaya alma imkanınız olmaz. Burayı hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. İşte videonun başında demiştim. Hani bir diğer bu shortcut'ı gösteriyor olacağım diye. Shortcut'ımız burası. Oradan oraya atlayamadım ama neyse, burası işte o morlu arkadaşı kesmiş olduğumuz yer. Bu da açmış olduğumuz checkpoint noktası. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.